Arkadaşlar herkese merhabalar. Alabaca Fix'ten Boğaçan ben. Bugün iPhone on iki mini ara kalıp yapıyoruz. iPhone on iki mini'lerde arkadaşlar board küçük olduğu için kolay bir işlem olacak. Şimdi başlayalım. Hep beraber ilk önce temizleyeceğiz. Ondan sonra kalıp yapacağız. Başlayalım. Cihazımız burada arkadaşlar. İlk önce temizliğini yapacağız. Üst board'un temizliğini yapalım ilk önce.
Otursun arkadaşlar. Ondan sonra bir sallama yapacağız. Ufaktan bir sallayacağım.
Tamam. Kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle. Şimdi kuruyor. Kurusun. Video devam edeceğiz. Soğusun biraz. Devam edeceğiz. Evet. Şu anda e, mikroskopta tekrardan görüntü aldım. Şu an soğutucuya koyduk arkadaşlar. Soğuyor. Rahatça soğusun bakalım. Rahatça. Siz de sırtınızı güzel bir şekilde yastıklayın. Dinlenin. Şimdi cihazı çalıştıracağız zaten. Deneyeceğiz. Yani kalıpta bir sıkıntı gibi görünmüyor. Bakacağız şimdi. Biraz daha soğusun. Ayrılık Güzel oturmuş, tamam. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Tetik vereceğiz, çalıştıracağız. Şurada arkadaşlar kamerada biliyorsunuz şurada omajlar yoktu. Bir de işlemci tekrardan soğuk değil mi olmuş ona bakacağım. Şu birincisi, şu ikincisi. Şu hoparlörüne bağlayalım. <clears throat> Çünkü ses sorunu vardı. Sesi alacaktık. Ayrılık. Burası tamam. Umarım şarjı vardır. Heh, var. Şimdi sıra burada. Evet, çalışıyor şu an. Hı. Şimdi hoparlörünü deniyoruz. İlk önce şu kameralara bakalım bir. Bu arka kamerası. Bilmiyorum görünüyor mu? Bu ön kamerası. Hello my my Jack. Şuradan şöyle. Şöyle genel alalım da net görünüyor. Heh, daha iyi görünüyor bak. Hello hello. Gel bakalım hoparlörümüz. Bu Wi-Fi'si. Alabaca Apple orada parladı zaten gördünüz. Geri gelelim. Zil sesi. Oh yeah.
Okey. Başka ne vardı? Başka da bir şey yok zaten. E-mail'e bakalım. E-mail de var. Kapatıyoruz. Başka ne olsun ki arkadaşlar? Daha ne yapalım? Daha ne yapalım? Gün geçmiyor ki bir cihaz daha bitirelim. Arkadaşlar herkese hayırlı işler diliyorum. Gördüğünüz on iki mini çok basitti. Böyle ufak bir şey de yaptık. Bir önceki videoyu izleyin <laughs> ya da bir sonraki videoyu izleyin. O beni çok uğraştırdı. Sorun nereden çıktığını çok e, tahmin ediyorsunuz. Bazı püfler e, verdim videoda. Yani kalıplama şekli bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hayırlı işler.